Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Emre Canimo'nun en sevdiği kusturan şeker cezalı futbol challenge'a hepiniz hoş geldiniz.
Abi bu niye burada karşılıyorsun bizi?
Her gol bir tane bean gibi bir şey yapacağız arkadaşlar. Emrecan'la crossbar challenge, sonra yan direk challenge, sonra free kick challenge falan yapacağız 3'e kadar. Her 3'te kaybeden bir tane bean puzzle yiyecek. Yani bu videoda 3-4 tane bean puzzle yiyeceğiz. Kaç like bekliyoruz Emre Canimo?
Kaç yaşındasın abi?
31.
31 bin like bekliyoruz arkadaşlar sizlerden.
Yorumlara ne yazsınlar? Gençler yorumlara herkes hiç bu şekerden yediniz mi? Tadı nasıl merak ediyor musunuz? Yazın bakalım. Ve herkes yorumlara şampiyon şaplak City yazsın.
Abi bak tüm YouTube bunu yemedi. Bak tüm YouTube benim kusmamdan şekerlerin tadını biliyor artık.
Yorumlara herkes şampiyon şaplak City yazsın gençler. Şimdi başlıyoruz. İlk challenge'ımız crossbar challenge. Emrecan 3 vuruşun var. Benim de kim daha fazla vurursa diğeri yiyecek.
Tamam.
Direkt ölüm kalım meselesi ona göre.
Lan diğer topu istiyorum ben şunu.
Tamam, onu da getireceğim.
Sert.
2.
Arkadaşlar crossbar biliyorsunuz ki benim dedelerimden kalma bir atasporu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ve bu atasporunu en iyi... At bana abi. Ben başlıyorum iş.
Şimdi gençler Emrecan 3 vuruş yapacak. Üçünde vurursa direğe zaten direkt kazandı diyebiliriz. Ben yiyeceğim şekeri, onu çek. 0. 0. 0. Kesin yiyecek, bir tane vuracağım.
Yok kesinlikle bir şey yok. Sen hiç vuramayacaksın.
Yiyeceksin. Niye ben vuramazsam tamam. Gençler ben vuramazsam bir ilk vuran kaybediyor. Hadi bakalım.
Ya yeni öğrendim ama oyunu ya.
Sen çok acele ettin.
Yeni oynadım.
Hazır mıyız? Bitti gençler, ilkini bile vurursam yetiyor. Bak yapma, rahat dur. Vurdum sayarım.
Bir oldu kaldı iki Ümit abi bakalım vuracak mı? Za.
Lan hadi ya, bir tane ya.
Allah'ım ne olur. Vuramazsan devam.
Sıra sende, birer birer şimdi.
Birer birer mi? Ver o zaman uzaktan vuracağım ver.
Evet, vur. Tamam al.
İkişer ikişer olsun.
Hayır, birer birer hadi. Oh ya! <laughs> Vurdu ya.
Sonunda.
Ben de vur. Dur, sen önden gidiyorsun ya.
Sonunda. Sağ ol, sağ ol.
Ben vuramazsam ilk şekeri ben yiyorum gençler.
Sonunda bu şekeri yedirteceğim sana abi. Çok tat gelecek. Sağ ol, ye, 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 çevir. Çevir. Hangisi istiyorsun abim? Güzel abim.
Evet. Seçeyim mi çevireyim mi?
Çevir.
Gençler. Çevirdik.
Kokonat.
Kokonus ya da küflenmiş süt.
Usanma hocam. Usanma.
Kokonat ya da küflenmiş süt.
Sütten soğumak istemezdim.
Beyaz almam lazım.
Ah. Bu kaç yıllık bin bozuk abi? <laughs> En son dayı da bunları en son 5 yıl önceki dayı.
<laughs> Tarihine baktım ama bir şey yoktu.
Zaten bozuk, bozuk şey yok, hiç şey.
Aynen gençler zaten şey. Bir koklama tamam mı?
Tamam.
Acaba kötü mü? Kokonat mı küflemiş?
Kur'an çarpsın kokmuşsun.
<laughs> Hayır yemeyeceğim.
Ya onu Kur'an çarpsın.
Bak şimdi Emrecan gibi yapacağım.
Yok, hayır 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 sayılmaz. Ümit abi. Nasıl yalan söylüyor? Abi öyle şey değişik değişik. Yalan abart. Ben öyle yapıyorum arkadaşlar. Ben kusacağım sadece. Bak izle, üstüne izle. Oh my god. <laughs> Kusmuştum abi ben şimdiye kadar.
Nasıl?
Ben yutmadım. <laughs>
Bak şimdi Recep İvedik gibi bir hıyar yemiş Recep İvedik gibi oldum.
Hadi hadi. Bir tane daha vurdum ben. Bir tane daha vurdum.
Hayır oğlum artık bitti. Şimdi Emrecan, arkadaşlar ikinci challenge'ımız 3 vuruşumuz var.
Arkadaşlar bu arada iğrenç kokuyor.
Yan kale direğine değdirmemiz lazım. Hadi bakalım.
Vuruyor.
Yan direğe vurman lazım. Hangisini seçtin?
Fark etmez.
Yakın, hayır fark ediyor.
Tamam yakın.
Tamam gençler yan direğe vurması lazım. 0.
Ya üst direk abi ya.
Hadi ya. 0.
Değdi.
0. Vallahi mi?
Ya abi üst direk yapıyor, can direk diyorum. Böyle bir şey mi var arkadaşlar ya?
Hayır benim anlamadım, sen niye yan direğe öyle vurdun?
Ağlama. Ağlama lan, devam et ağlama.
Dümdüz niye vurmadın?
Ya bakalım dümdüz nasıl olacak? İzle bak bakalım dümdüz nasıl olacak.
Gençler bir tane bile vurursam yetiyor.
Hadi bakalım.
İyi değil mi şeyim?
Çok iyi abi.
Taktiğim ver.
Harika.
Hazır mısın? Hadi oğlum bir tane değil ya.
Hazırım abi.
Yeah! <laughs> Gitti boşuna salak gibi free kick vurdu gençler. Topa böyle yavaşça dokunacak.
Tamam çevir, benim yerime çevir.
<laughs>
Çevir.
En sevdiğim Emrecan'ın kusturan şeker yemesi.
Ümit abi yemek istemiyorum ya.
Yiyeceksin.
En son yiyeceğim videonun sonunda.
Yiyeceksin. Hayır. Daha sen bu videoda hepsini yiyeceksin.
Ya ben istemiyorum böyle bir video çekmek.
Ben çeviriyorum.
Ben istemiyorum yemek.
Kaderim benim ellerimde, tamam mı?
Tamam. Ben yemek istemiyorum.
Al bakalım. Gençler ya osturuk ya da şey böyle mix, meyve mixi güzel. Ama ya da osturuk.
İstemiyorum abi ben bu videoyu çekmek.
Çekeceksin.
İstemiyorum ya.
Çekeceksin. Yeşil. Kameramanın da koklamasını istiyorum.
Ay Ömer bir koklar mısın?
Istır da ıstırmadan kokmuyor.
Dur sen onu koklatma Ömer'e.
Kardeşim al. Yeşil. Hayır, ıstırmadan kokmaz.
Ömer ilk koklatacak. Ömer kokla bir.
İçini kırman lazım.
Kokla bir Ömer. Kokla kokla.
Kırman lazım diyor. Adam kırman lazım.
Tam bir kokla, kokacak mı kekom?
Isırayım mı?
Koklamıyor.
Oğlum ıstırmadan kokmaz. Kamerada ıstırsana oğlum.
Kokla be.
İyi mi geldi?
Yok, acı kokusu var şu anda.
Herhalde iyi geldi ya. Herhalde iyi şeker tutturdu. Sen şimdiye ölürdün.
Değil mi?
Kokardı şimdiye pizleş gibi. Osturak dedik. Niye yutsana oğlum?
Tadı bozuk bunun.
<laughs> Nasıl bozuk?
Bilmiyorum bu ne olur.
Oğlum mix, meyve mixi.
Ya gençler, Emrecan bu sefer kaybetti ama iğrenç şekerde kazandı. Adam çok ballı.
Oturarak yemiş olabilir miyim?
Şimdi üçüncü challenge'ımız birbirimize free kick
Hı? Bakasam mı?
Yok kokmam kokmam.
çekeceğiz. Gençler. Şimdi free kick challenge yapıyoruz Emrecan. Evet işte gol atma free kick challenge yapıyoruz. 3 vuruş var. Kim daha fazla gol atarsa diğeri iğrenç şekerden yiyecek.
Yemin ediyorum yemeyeceğim.
Yiyeceksin.
Dedi ve gol yedi.
Gol mü?
Hayır.
Ömer, Ömer.
Abi Ömer alırdık ha.
Yok abi lan. Gol. <laughs> Keşke onu çeksek. <laughs>
Oo,
Gençler ilkini kaçırdım, ikinci vuruş. Gol. Bunu da atarsam iki bana yeter.
nasıl yedin ya?
Bunu atarsam iki bana yeter.
Oh!
Güzel güzel.
Tuttu be.
Elim bileğim kırıldı ama değer. Değer.
Adam şeker yememek için tuttu, inanamıyorum.
Değer. Yemin ederim değer. Geç kaleye.
Gençler ben bir tane attım, Emrecan iki tane atarsa ben yiyeceğim.
Geç kaleye. Acil kaleye geç acil.
Ya abine tam
Arkadaşlar Çanakkale Yunanistan'ı böyle bombalamadı. Yemin ederim var ya.
Dur.
Niye duruyorum oğlum?
Şu tarafa geç.
Ya o rasyonum vardı hocam. Umurumda mı?
abine acımaz. 1'de 0. Bunu da tutarsam bittim.
Nasıl hoş ya bana kuruluyor kuruluyor.
Biraz uzaktan vur lan, ayıp lan. Gençler 31 yaşındaki kendinden 7 yaş büyük abisine zımbalıyor. Kendinden büyük 7 yaş abisini zımbalıyor.
Arkadaşlar arabamın kimin arabasını bombaladığını herkes farkına varacak.
Lan biri araba...
Geç tamam geç vuracağım seni.
Benim arabam mı daha değerli, benim canım mı? Şimdi piç gibi yiyeceksin o şekeri. Yutmazsan...
Ümit abiden şu anki tüm intikamlarımı aldım. Çok mutluyum. Allah'ım çok teşekkür ederim.
Görüyorsunuz gençler, kendinden 7 yaş büyük abisine sırf öylesine zımbaladı.
Bilerek yapmadım abi. Vallahi.
De mis gibi böyle 90'a frikikler deneyeceğine beni bildiğiniz bombaladı. Ama bak bu şekeri yutmazsan bir daha seninle ömür boyu konuşmuyorum, yutacaksın. Ben bu şeker için çok büyük bedel ödedim. Gençler şimdi çeviriyoruz, bakalım ne çıkacak. Aha, aha.
Kokonat onu sen yaptım.
Hayır, yiyeceksin. Allah'ım lütfen iğrenç olsun.
Kokonat veya bozuk süt.
Allah'ım lütfen en ağırı en pisi olsun. <laughs> Nasıl eğleniyor hadi. Hayır, hayır önce ısıtır, kekoya koklat.
Yutacağım yutacağım. Tamam.
Merak ediyorum kötü mü?
Abi.
Tamam bir daha vereceğim.
Ben bunu yiyeceğim.
Tamam ısıtır, ısıtır.
Kesin kaderim.
Hayır oğlum bakacaksın, ısıtır, koklat bir kekoya. Yine mi iyi geldi ya?
Ne diye neydi ki seçenek?
Kokonat.
Kokonat. Kokonat mı geldi? O kadar bombayı boşuna yedik gençler.
İşte bu.
Ama şimdi ben de onu mahvedeceğim. Hadi bakalım sıradakine. Gençler şimdi sıradaki challenge'ımız orta sahadan boş kaleye topu göndereceğiz.
Biz kaleden kaleye boş kale atacağız. Orta sahadan umurumuzda bile değil.
Bakalım ne yapacak. Bir. İki. Hadi bakayım.
O şekeri yemeyeceğim Ümit abi. O şekeri yemem, yemem.
Yiyeceksin. Bunu kaçıracağım, ben de 3'te 3 atacağım. Ve gençler Emrecan 3.
Üst direkten giriyor. 3-0 bebeğim.
Oha ya, adam
3'te 3. Bir tanesini.
Gençler adam 3'te 3 attı. Bir tane bile atamazsam yiyorum.
Hadi Allah'ım ya.
Abi yerden yavaş yuvarlayıp kaleye koysana. Daha iyi.
Ya biliyorsun ama deniyorum bazen yamuk gidiyor.
Ha tamam o zaman kendin bilirsin abi. Mantıklı geldi bana da.
Hayır!
Tamam abi.
Ya gençler bu benim ayağım her türlü faso alıyor. Asla düz vuramıyorum. Bir türlü faso alıyor top.
Ye abim ye.
Bir daha deneyeceğim.
Ya ye ye onu ye.
Tamam yiyeceğim.
Yok onu ye.
Bir tane vurayım da yiyeceğim.
Ya yine bulmayacağım, izle hocam.
Bak yine faso oldu top, zar zor attık.
Ya he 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 deyin geçin arkadaşlar.
Gençler yiyelim bakalım, ben Emrecan gibi ağlamam.
Arkadaşlar like atın geçin, boş verin. Konuşun. Ya abim. Ya abim ye. Ya abim şifa olsun abim.
Hazır mıyız gençler? Çeviriyoruz.
Hazır ve nazır.
Everybody gentlemen, boom. Dur. Hadi oğlum. Aha.
Pis, portakal veya
Barf. Neydi?
ay şeftali veya kokarca.
Kokarca. Kokuya gençler ya şeftali ya da kokarca sanırım. Turuncu renk bir tane yiyeceğiz. Yavaş Emrecan yavaş. Şekerlerimiz burada. Hadi oğlum. Emrecan kokla.
Iy. Bir daha gel be.
Yemin et. Bence sanki iyi gibi geldi ağzıma.
Iy, Ömer'i koklatsana be.
Bana yine iğrenç geldi ya.
Ömer üstüne çek, Ümidi hemen önce üstüne hemen çek.
Gençler.
Iy, Allah ya. İğrenç abi. Yemin ederim iğrenç. Kusacağım. Yemin ederim kusacağım. Nasıl bir şey? Ya benim taklidi yapıyor arkadaşlar bak. Oo, wow. Wow. Oh my god. Oh my god. Ha? Çok kötü oldum. Pek de biliyor arkadaşlar, burası siyah ekran. Devam edebilirsin abi.
Hacı baba yapabilirsin.
Ya yüzüme bak, böyle bir şey var mı? Korona var. Sağlık Bakanlığı'na sesleniyorum buradan. Bu hareket ne ya?
Gençler görmüş olduğunuz gibi Emrecan İmom'la şekerleri yedik. Emrecan bu videoda tarihe abisini zımbalayarak geçecek. Yani
Bu ama bizim umurumuzda mı? Bir tane üstüne vur, helal olsun üstüne.
gençler daha fazlasını süpürü beğenip Gençler daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın.
Gel çalım gel.
Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz. Emrecan'ın kanalında da pusu da olun. Oraya da çok güzel challenge'larımız geldi. İki tane şeker o yedi, iki tane ben yedim. Herhalde onun bir tanesi iyi çıktı. Benim ikisi de iğrenç çıktı. Adamlar az daha kusuyordu, ölüyordu. Buraya koydum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.